Kıymetli Tokatlı hemşerilerim, şimdi Fen İşleri Şantiyesi'ndeyiz. Biliyorsunuz Tokat'ın çehresini değiştireceğimiz için bir yola çıktık. Değişim başlıyor dedik. Biliyorsunuz göreve geldiğimizde büyük bir eksik vardı. Hem personel noktasında hem de araç makine ekipman noktasında. Şimdi bu araç makine ekipmanlarını takviye ettik. on dört tane yol süpürge araçlarımız, binek araçlarımız, harfiyat kamyonlarımız, aynı zamanda çöp taksi dediğimiz daha ufak alanlara rahatça girebilecek, çöpleri rahatça toplayabileceğimiz araçlarımızla Tokat'ın çehresini, bütün sokaklarını, caddelerini, parklarını tertemiz hale getireceğiz. Ekip arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Bu zamana kadar çok az ekipman sayısıyla, araç sayısıyla bu temizlik hizmetini verdik. Bazı ufak tefek aksamalarımız oldu. Konteynerlarımızı da değiştiriyoruz. Renk kombinasyonlarıyla çok daha şık olacaklar. Çöp konteyner yıkama aracımızı takviye ettik. İki aracımızla beraber hem dezenfekte edeceğiz hem de pırıl pırıl artık koku olmayacak, gürültü olmayacak. Sokaklarda çöp suları akıntısı görmeyeceksiniz. Tokat'ın çehresi değişecek. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun.
Şimdi çöp aracımızla beraber ufak bir deneme turu yapıyoruz. Araçlarımız yenilendi biliyorsunuz. Artık Tokat'ımız daha temiz, daha bakımlı bir hal alacak. Biliyorsunuz göreve geldiğimizde ifade etmiştim. Araç sayını, makine ekipman sayımız çok azdı, yetersizdi ve çok eskiydi, çok bakımsızdı. Hatta onları o kadar yoğun çalıştırıyorduk ki biliyorsunuz. Malum onların tamir bakım noktasında da işe açıkçası çok ciddi manada el değmemişti. Şimdi bu yeni makine ekipmanlarımızla, mevcut araçlarımızla daha hızlı bir şekilde tamirlerini, bakımlarını yaparak çok daha verimli kullanılmasını sağlayacağız. Tokat'ın çehresi, caddeleri, sokakları, parkları tertemiz olacak. Hayırlı uğurlu olsun şimdiden. Saygılar.